Tekrar merhabalar ve burç yorumlara Aralık ayı için devam ediyoruz. Başak Burcu'na bakacağız. Başak Burcu, Başak, Başak. bir, iki, üç, dört seçenekler mevcut. Hangisi size daha yakınsa onu seçin lütfen. Başak Aralık ayı için tarot kart tahmini bakacağız. Bize tarot ne gösterecek? Başaklar. Bakalım. üç Başak Aralık ayı. Başak dört ve tamam. Birinci cevap. Birinci tutan arkadaşlar için Başak Aralık ayı. Başaklar da ne olacak? Başakları ne bekliyor? Aa, çok güzel. Ben çok beğendim bu e, tahmini. Bir kere bakın, iş konusunda bir başlangıç, iş konusunda yenilik, iş konusu bir adım, kariyer için bir adım atabilirsiniz, bir basamak atlayabilirsiniz. Eğer işi değiştirmek istiyorsanız tam zamanı, daha iyi bir şey bulabilirsiniz. Aynı zamanda maddiyat ilgili yatırım zamanı. Bakın Başaklar için yatırım zamanı. Yatırım yapsa, eğer yapmaya niyetiniz varsa yap, yapıyorsunuzsa e, ektiğinizi bu kadar, biçtiğinizi bu kadar olacak yani. Gerçekten fazla, siz fazlasını alacaksınız. Çok bereketli bir döneme giriyorsunuz. Bakın bereketli, maddi bereketli, İş konusunda bereketli. Aynı zamanda Aralık ayında dostlarda, eski arkadaşlarla ve kendi çocuklarını geçirmeye düşüneceksiniz. Ya dostlar ya kendi çocuklar. İki seçenek burada. Yani çok güzel, mükemmel bir tutan arkadaşları kutluyorum. İki, Başaklar Aralık ayı bakıyoruz. Ay başında on beşine kadar sıkıntılı geçecek. Hiç kimseyle görüşmek istemeyeceksiniz. Sıkıntılı bir dönem. Biraz depresyon olabilir. Ayrılık konusunda sevgilisinde eğer ayrıldınızsa o konuda sıkıntı olabilir ve sizin kişisel bir şey. Çünkü burada çok az kart var. Yani dört sadece tane açtım, bilemeyeceğim. Ama sıkıntılı bir dönem, on beşine kadar sıkıntı diyelim. İş konusunda değil. Bence bu özel hayat ilgili. Sonra on beşinden sonra yeni bir proje, yeni bir planları düşünmeye başlayacaksınız. Onların ilgili bir haber beklemeye başlayacaksınız. Alacaksınız haberi ve harekete geçeceksiniz. Risk alacaksınız, risk. Şans sizinle beraber olacak. Yani gayet fena değil. İlk on beş gün kötü. İkincisi fena değil. Üçüncü.
Hmm, bak burası çok güzel. Üçüncü tutan Başaklar için. Aa, eğer evlilik teklifini bekliyorsunuz, alacaksınız Aralık'ta. Eğer evlisiniz, mutlusunuzsa daha da çok mutluluk artacak. Maddi e, mutluluğunuz artışında, iş konusunda çok iyi, çok verimli bir döneme giriyorsunuz, başarılı bir döneme giriyorsunuz. Bir kutlamalar peş peşe olacak sizin Aralık'ta Başaklar. Ne kutlayacaksınızsa belki yakınlar doğum günleri, yılbaşıları, bilmiyorum, bir sürü bir kutlamalar. Dostlarla, akrabalarla bir güzel döneme giriyorsunuz. Belki sizin düğününüz, kim bilir inşallah. Aynı zamanda bazı niyetler, bazı düşünceler olacak sizin. O biraz kafa karıştırıcı ama bu genel olarak çok güzel bir manzara. Üçü tutan arkadaşlara kutlarım adeta. Dördüncü Başaklar Aralık ayı. Bakın, eğer sevgiliniz yoksa çok iyi, çok güçlü bir aşk başlamak üzere, öyle söyleyeyim. Kuvvetli bir aşk için bir adım atıyorsunuz. Bu adeta büyülücü bir aşk. Büyülücü bir aşk. Çok güzel duyguları yaşayacaksınız. Eğer evliyseniz daha güçlü, daha kuvvetli bir bağlar olacak sizin, öyle söyleyeyim. Güzel, yani ondan bir şey yok. Ayrıyeten birazcık az harcama yaparsınız Aralık ayında, iyi olacak çünkü az sıkışabilirsiniz. Çok fazla değil ama biraz az masraf edelim. İktisata doğru. Aynı zamanda bakın, ben her zaman en sevdiğim kartlardan birisi. Daha önce ne ektinizse, ufak bir şey ektinizse biçim zamanı Aralık ayı demek. Yani eğer bir yatırım yapsaydınız, eğer bir şeyler ektiyseniz iş konusunda yeni bir proje olabilir. Bir şeyle başladınız, böyle büyüdü, kocaman bir kar getirdi. Güzel, karlı bir dönem diyelim Aralık için. Çok beğendim. Mutluluklar dilerim Başaklar.